Talisca ile anlaşmak üzere, açıklamak üzere bu transferi. Kendi başına bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bir korner kazanıyor. O anda korner kazanırken tribünlere dönüp bakın arkadaşlarını sırtına alıp siz geldiniz, birer kurtarıcısınız, Fenerbahçe'yi kurtaracaksınız, bizleri doğru yola sokacaksınız şeklinde değil de Fenerbahçe'nin bize doğru yolda olduğunu gösteriyor. Ama sadece doğru yolda olmak yetmez. Belki de Fenerbahçe daha alt profilde bir stoper getirecekti. Kritik değişiklik şuydu. Merhabalar, uzun bir süredir Fenerbahçe ile ilgili videolar yapamıyordum yoğunluktan kaynaklı. Şimdi Fenerbahçe bir düzlüğe girdi ve bu düzlükte çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Sıcağı sıcağına konular yaşanıyor. 3 konuya değinmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde de Galatasaray maçına kadar olabilecek bazı detayları sizlere anlatacağım ama bugün değineceğim 3 tane mesele var. Girişte hem Talisca ve diğer transferler meselesi. Diğerinde ise dünkü maçta ne oldu? Kritik an neydi? En azından benim penceremde maçın dönüş enerjisi hangi andı onu biraz bahsedeceğim ve son bölümünde Fenerbahçe doğru yola girdi ama çıkmaması için ne yapmaması gerekiyor ve daha önceki örnekleri de düşünerek bazı detayları anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk mesele Talisca uçakta değerli izleyenler. Aylarca konuşuldu. Fenerbahçe'ye Talisca gelecek mi gelmeyecek mi, ne olacak ne bitecek meselesi üzerine artık Fenerbahçe Talisca ile anlaşmak üzere, açıklamak üzere bu transferi. İki stoper transferinin ardından Skriniar, Diego Costa transferi ardından Fenerbahçe'de Talisca da geliyor diyebiliriz. Çok doğru işler, nokta atışı işler. Gecikme gecikmeme meselesiyle alakalı şöyle detayları sizlerle paylaşabilirim. Birincisi şu, bence Fenerbahçe zaten bu transferleri önceden planladı, programladı ama işler yolunda gitmeyip kimsenin hesaplamadığı puan kayıpları yaşanınca bu transferler biraz geri planda kaldı. Uzun vadede çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Yani bu transferlerdeki isimler, özellikle Skriniar ismi, tamam Talisca ismi vardı ama Skriniar isminin yerine belki de Fenerbahçe daha alt profilde bir stoper getirecekti. Ama yaşanan bu puan kayıpları daha üst bir stoper getirmesine kişisel fikrim sebep oldu. Bunu uzun vadede sezon sonunda göreceğiz. Bakalım bu nelere sebep olmuş anlayacağız. Talisca meselesi için bunu demiyorum. Talisca zaten uzun süredir konuşulan ama belki işte Fenerbahçe bu kadar puan kaybı yapmasa acaba bir alternatifi olur mu denilebilecek bir transferken artık, çünkü yönetim de artık şunu biliyor, anladı. Ancak ve ancak Fenerbahçe taraftarlarından tam desteği ismi olan yıldız transferiyle yapabileceklerini biliyorlardı. Özellikle Skriniar transferi çok ilginçtir değil mi? Belki Talisca transferinden daha çok sevindirdi birçok kişi. Çünkü orada ciddi bir çalım durumu söz konusuydu ve Galatasaray uzun bir mesai de yapmıştı. En azından kamuoyunda bu mesai yapılmıştı. Üzerine bu transferin olması. Şimdi transfer meselelerini daha çok uzun uzadıya konuşur, tartışırız ama Fenerbahçe Göztepe maçı ile ilgili benim ilk yarıyı izledik ve kimse memnun, mutlu değildi. Hatta maç 2-0'a da gelebilirdi. Birçok kişi diyor ki ya ilk yarıda öyle şeyler oldu ki, öyle taktikler yapıldı ki. Şüphesiz bunlar olmuş, yapılmış, edilmiştir ama benim için futbol anındaki kritik değişiklik şuydu. Fenerbahçe'de ilk yarıda olmayan şey ciddi bir enerji kaybıydı. Yani bir enerji kullanıyorlar ama neye kullandıkları belli değil. Bir panik havası. Göztepe'de gerçekten hakkını yememek lazım. Çok iyi bir takım. Birçok anlamda, birçok alanda ligin belki de en iyi takımı. Fenerbahçe'nin oradaki paniği, yapılan değişiklikler ve maçın kırılma anı diye bakacak olursak benim gözlemlediğim iki oyuncu göze çarpıyor. En-Nesyri, tamam, bunu birçok kişi attığı iki goldeki, özellikle ikinci goldeki attığı golün yanı sıra En-Nesyri'yi herkes söylüyor ama bence orada çok kritik bir isim var. Son zamanlarda da çok eleştirilen, Fenerbahçeli taraftarlar tarafından da eleştirilen Maximin'in oyuna girdiği andan itibaren, bakın ikinci yarıda Maximin'in oyuna girdiği andan itibaren olan havayı, enerjiyi bir izleyin. Ama bir süre var. Gollerin gelmeden önceki ne olan bir süre var. O süre zarfında daha böyle ikinci yarı başlamış, biraz geçmiş. Maximin kendi başına bir şeyler yapmaya çalışıyor ve bir korner kazanıyor. O anda korner kazanırken tribünlere dönüp, bakın arkadaşlarının sırtını alıp tribünlere dönüp bir işaret yapıyor ve oradaki o enerji, benim fikrim, bütün oyunculara yayıldı. Bütün oyunculara yayıldı ve peşine Maximin'in o cesur bir şekilde rakibin üstüne üstüne gitmesi. Çünkü ilk yarıda Fenerbahçe takımında şöyle bir sorun vardı. Ya bu Göztepe gerçekten iyi bir takım. Üstlerine de gitsek çok iyi kapanıyorlar. Hiçbir şey yapamıyoruz. Pozisyon dahi üretemiyoruz. Onu kıran isim Maximin olunca orada takımın tamamına bir özgüven geldi. O özgüven yerine getirilince ve En-Nesyri'nin kalite farkıyla, bakın net olarak söylüyorum, kalite farkıyla attığı iki gol ile birlikte Fenerbahçe maçı zaten almış oldu. Şunu da size söyleyebilirim, şunu da ifade edebilirim. Bu maç normal şartlarda Maximin'in bu dokunuşu olmasaydı benim fikrim berabere bitecek olan bir maçtı. Ki onun sinyalleri de veriliyordu. Zaten 3-2 olduktan sonra Göztepe'nin 3. golü bulmak için, beraberlik golünü bulmak için ne kadar çaba sarf ettiğini de hep birlikte gördük. Şimdi gelelim, rakip 6 puanlık bir fark var. Rakip tekrar bir puan kaybı yaşar mı yaşamaz mı? Ne olur ne biter bilemeyiz. Ama şu 2-3 haftalık sürece baktığımızda transferler, Fenerbahçe'nin dirayetli futbolu, doğru bir oyun oynaması Fenerbahçe'nin bize doğru yolda olduğunu gösteriyor. Ama sadece doğru yolda olmak yetmez. Doğru yoldan çıkmamak da gerekiyor. Bunu sezon başındaki ara dönemde Fenerbahçe mevcut kadroyla bazı hatalar yaparak doğru yoldan çıkarak bize göstermişti. Şimdi o doğru yoldan çıkmak nasıl olur? Ancak bu çıkarır diye bahsettiğimiz bir konu var ya. Şu anda Fenerbahçe'ye yapılmış olan transferler var. Çok güzel.
Ama mevcut takımın psikolojisi, enerjisi, ruhu kaybedilmeden, kaybettirilmeden, mevcut takımı da koruyarak bu transferleri çok ön plana almadan, yani mevcut oyuncuların önüne çekmeden bunu yapacak olan kim? Yönetim, hoca, başta hoca geliyor ama yönetimin de desteği gerekiyor. Fenerbahçe kamuoyunun da desteği gerekiyor. Bunu yapmadan mevcut oyuncuları da koruyarak Fenerbahçe bu yoldan çıkmadan yoluna devam etmesi gerekiyor. Yani Fenerbahçe yapılan bu transferler, iki stoper transferi ve üzerine Talisca transferi, siz geldiniz, birer kurtarıcısınız, Fenerbahçe'yi kurtaracaksınız, bizleri doğru yola sokacaksınız şeklinde değil de şu anda mevcut bir kemik takım var. Hiç şüphesiz bakın stopere ihtiyacı var bu takımın. İleride maç sıkıştığında, problem olduğunda her zaman En-Nesyri bireysel özelliğiyle, kalitesiyle sonradan açılan bir En-Nesyri maçı koparacak bir oyuncu değil. Bunun yerine işte kim geliyor? Talisca geliyor. Her zaman Talisca. Yani bir takviye yapıldı Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe kamuoyu, yöneticiler, hoca bunu bu şekilde anlayıp bu şekilde oyunculara da anlatmaya çalışıp takviye gelen oyunculara da anlatacaklar bunları. Fenerbahçeli mevcut oyuncuların önüne geçirmeyecek şekilde aynı düzlükte devam edecek ve şımarmayacak. Aynı düzlükte devam edecek ve şımarmayacak. Psikolojisini, akıl sağlığını çok iyi koruyacak ve bakın göreceksiniz bu oyuna daha da iyi katkılar sağlayarak, çünkü çok iyi transferler yaptılar. Umuyorum transferlerde çok büyük sıkıntılı durumlar yaşanmaz. Rakibin puan kaybetmesini de bekleyecek. Psikoloji birçok şeydir. Rakip de Fenerbahçe kaybetmeden giderse benim fikrim puan kaybı yaşayacaktır. Bakalım bu yoldan çıkmadan devam edip puan kaybı yaşamadan Fenerbahçe yoluna devam edebilecek mi? Bu hafta içerisinde oynanacak Avrupa maçı da önemli. Orada da bize önemli veriler sağlanacaktır. Bu kanalda hem futbol hem ekonomi ve diğer meseleler, gündemdeki meselelerle ilgili konular atmaya çalışıyorum. Fenerbahçe videolarını da bir ara uzun bir süre attık. Anlatmaya çalıştık. Haftanın 2 günü olur, bir günü olur bilemiyorum. Yani bu meselelerle ilgili videolar yayınlamaya çalışacağım. Yani farklı konuyla ilgili beklentisi olan izleyicilerimiz varsa onlarla ilgili videolar da gelecek. Ama Fenerbahçe gündemiyle ilgili konuları da es geçmek istemedim. Peki sizden ricam bu videonun daha çok kişiye ulaşması için bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.